Ben çok yaklaştım ya.
Bunun adı Efe.
Efe.
Ha. 8 yaş. Abi.
Çiğnemek.
He. Bel ağrısına birebir abi. Alttakinin beli ağrıdığı için üstteki onu çiğniyor.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şu anda Şabanözü'nde Kamışlı mevkiinde bir çiftliğe geldik. Kanatlı Hayvanlar Çiftliği. Bu çiftliğin sahibiyle şimdi o küçük hobi amaçlı kurduğu iş zamanlarının dışında uğraşmak için buraya uğradığı bir çiftlikte. Ali Baba'nın çiftliğindeyiz. Evet, sizi tanıyalım.
Abi Şabanözü'nün eşrafından olup ismim Ali Altay. 10 yıldır bu hobi amaçlı hayvancılıkla uğraşıyorum. Fabrikada çalışıyorum. Boş zamanlarımı kahve kültüründen uzak olmak için burada değerlendiriyorum.
Yani burada hobi amaçlı kanatlı hayvan besiciliği yapıyoruz, doğru mu?
Doğrudur Hüseyin abi. Doğrudur.
Şimdi şeyde bir gezelim o zaman. Çiftliği de bir gezelim.
Gezdireyim.
Ne var?
Abi hindiler, tavuk çeşitleri, ördek çeşitleri, işte gaz çeşitleri.
Yani kanatlı hayvan namına hepsi var.
Abi keklik, bıldırcın hepsini göster, hepsi var.
Yani bunun dışında avcılık da hobiniz sanırım.
Hobi amaçlı yani avcılık da yapıyorum. Asıl şimdi hafta bir gün hava gidiyoruz yani. Birinci derece kangal köpeklerimiz de var.
Evet.
Bunlar zevk için besliyorum. Sertifikalı hepsi, seceleli.
Hem zevk için hem de buranın koruması için, doğru mu?
Tabii.
Yani sonuçta hırsızı var, arsızı var memlekette.
Hepsi var.
Haliyle onları da önlemek amaçlı. Evet, O zaman bir gezelim çiftliğimizi, bir şöyle bir bakalım ne var ne yok.
Koruyor. Buyurun abi, gel.
Evet, şimdi çiftliğin kapısından giriyoruz içeri. Evet, ilgi olarak
Av köpeğim benim.
Alihan, bu av köpeği değil mi?
Evet abi.
Ama çok hırçın diyorsun sen.
Evet abi.
Saldırıyor yani.
Saldırır abi bunlar.
Ha, ya bununla ava gidiyorsun.
Bundan ava gidiyorum, bu 3-4 kişiyi bir ıstırdı yani bizim.
Oo, güzel.
Namı diğer bir köpek.
Sana iyi avlar diliyorum Ali ağam.
Eyvallah abi. Başka bir av köpeği.
Ne, öbürünün ismi yok mu Ali ağam?
He?
Öbür köpeğin ismi yok muydu?
Onun Ateş ismi, Süslü.
Bunun? Süslü. Ha, güzelmiş.
Hepsinin ismi var abi.
Bunda öyle şey yok değil mi?
Yok, bu Hanımefendi çok kibar bir hanımefendi.
Kapma, ısırma yok. Güzel. He, tamam.
Bu da yavrumuz.
Bu da kangal.
O kangal yavrusu daha o bir aylık.
Maşallah be. Şimdilik pek tatlı. Tabii.
35 günlük bu yavrumuz.
İlerisinde ne olur bilmiyoruz.
Alışıyor böyle.
Evet.
Burası malikane.
Evet, Burası Ali Baba'nın malikanesi.
Ha, kameralarımız var işte.
He, güvenlik amaçlı.
Bunların kamerası var abi.
Tabii tabii. Gayet güzel.
Üç tanesi daha saklı. Gizli
Gizli. Tabii onu belirtmeyelim. Nerede olduğunu belirtmeyelim onun. Sonuçta evet.
Daha göreceğiz.
Evet, bunlar kazlar, hindiler.
Kuzu, Hint tavuğu, lay çiçek tavuğu.
Tavuklar değil mi? Hangisi?
Lay çiçek şu.
He şu.
Aladan lay çiçek.
Evet.
Şunlar Hint. İşte İspeç.
Hayır. Dünyanın her şeyinde var yani, bir mozaik burası.
Bu mesela bırakma.
Brahma, ha evet duymuştum.
Bu bırakma mesela.
Evet güzel.
Bu
Bak bu da farklı bir cins. Bak çok hoş.
Joşin bir tavuk. Çok değerli bir tavuktur ha.
Evet, evet, evet. Evet, gidelim böyle devam edelim. Evet, Ali Baba'nın çiftliğini dolaşmaya devam ediyoruz.
Ördeklerim görün.
Burası ördeklerin gölü.
He.
Ali abi burası küçükmüş ya.
Abi uzuyor daha uzuyor.
Gidiyor mu öyle? Ha, iyiymiş. Evet, buradan gelelim böyle.
Gel abi. Bir av köpeğimiz daha.
Bir av köpeğimiz daha.
Adı Çiko.
Bu da öyle şey, hırçın mı bu da?
Bu da yavrulayacak. Damızlık yok. Hırçın değil, damızlık bu yavrulayacak.
He, hamile.
Bunu hamile. Bunun da yavrusunu alacağız.
Oo, bunun adı neydi bunun?
Çiko.
Çiko.
He.
Çiko? Hay maşallah ha.
Bu çocuklar olacak bunun.
Oo güzel. Bunun babası da cins mi bunun?
Bu az kaldı, bunu buraya çadırın altına çektik. Cins hep av köpeği. Abi bende ille yok. Kalite abi.
Ha şey satılmış anın şeyi gibi, golden gibi yani.
Hepsi kalite. He.
Hep saf saf.
Ondan da ben verdim ona. Sağ ondan da ben verdim. Benden gitmiyor.
Anladım. Güzel. Senin onun şimdi bunun yavruların sahibi vardır şimdiden herhalde.
Nasıl?
Yavruların şimdiden sahipleri vardır.
Var abi, sahipten sıkıntı yok. Biz ücretli satmıyoruz abi, hediye.
Tabii canım yani. Evet. Zaten biz de hayvan satmaya karşıyız o yönde. Evcil hayvanların.
Bu da Anadolu çoban köpeği. Bu da bir yaşında.
Oo. Evet tam da görüyor musun? Köpek dediğim böyle olacak ya. Şöyle heybetli, şöyle ürkütücü değil mi?
Anadolu çoban köpeği abi bu.
Bu.
Bu da Macar cinsi bir av köpeği.
O, bu da güzelmiş.
He.
Ne bunun adı ne?
Bunun adı Boncuk.
Boncuk.
He.
Yani hepsinin bir adı var değil mi Alam? Bunun adı neydi?
Hepsinin adı var abi. Ya onun adını Bayram onun.
<laughs>
<laughs>
Bayram.
He.
Ya, hayırlı öyle olsun. Evet geldik ona.
Abi bu da öbür yavrucak olanın kardeşi.
Ha.
Kendim yavrudan büyüttüm bir yaşında.
Şeyden korkuyor. Kameradan korkuyor.
Kameradan şey yaptı biraz, çekindi ya.
Bir silah gibi mi vardı acaba?
Yok. Bak orada var.
Orada bir tane daha var. Hadi zombi oraya.
Zombi.
Orada bak oturuyor orada.
O kangal. O kangal. Mesela o Anadolu çoban köpeğiydi.
O niye öyle o niye dışarıda duruyor?
O olay bekliyor bu hayvanlar birleşik telli he.
Değil mi o kenarları? Ha. Evet gidelim, hemen dönelim bu tarafa.
Bu yavrunun annesi o. Aa hindiler, gazlarımız.
Evet Ali Baba'nın kazları, hindileri.
Bak orada bıldırcınlar var.
Ha bıldırcın da var. Doğru.
Bıldırcınlarımız. Yumurta amaçlı. Bunların yumurtası astıma, her şeye doğal.
Evet doğru, şifa kaynağı.
Kendim için he. Kendim için şey yapıyorum.
İyi aldık haydi. Evet şimdi geldik şu kenardaki şu köpeğe.
Şu köpeğe şey yapalım, tanıyalım. Bu da av köpeği maşallah, hep av köpeği seninki hala.
Yavaş fazla gitme. Sıkıntı büyük. Bunun adı Ateş.
Ateş, ateş gibi maşallah. Oo.
Erkek damızlık bir köpeğimdir.
Evet.
Kendim ava gidiyorum bundan. Hepsi var.
Evet, geldik esas çiftliğin ağasına.
Ya bu da
Başroldeki
başroldeki bunun adı Efe.
Efe.
Ha, 8 yaşında.
Bu da sarar mı Ali ağam?
Ya bunlar normalde uysal ama geceleri çok hırçın oluyor bunlar. Yani sahibi yok.
He.
Bunlar gündüzleyin kangal cinsi olduğu için uysal.
Anladım.
Ama gece de iş.
İş zaten gecede değil mi?
Ya ben burada olmayayım, mümkün değilse buraya girmem.
Evet.
Abi de orada deli var işte.
He, bir de deliye bakalım. Evet. Bunun adını söylemedin Ali ağa.
Hangisini?
Bunun?
Paşa değil mi abi?
Paşa.
He.
Daha paşa gibi maşallah ya.
Paşa.
Evet.
Köpeğin ağırlığı 100 kilo abi.
Hay maşallah. Güzel.
Bu da kafa kırık bir tane.
Dosta güven, düşmana ne saçardı? Bu da ha, dur ben çok yaklaştım ya. <laughs> Vallahi <laughs> ben fark ettim ama geç fark ettim ha.
Yani burayı göster.
Ama iyi malzeme. Alabildin mi bilmiyorum. <laughs> Hayır, alabildin mi?
Bunu çek.
Almadıysa ama. <laughs>
Kıl payı kurtardın ya.
Evet. Haydi haydi haydi.
He.
Evet, bu arada satılmış da geldi.
Kıl payı kurtardın köpek. Av köpeği.
Evet. Son anda fark ettim, kaçtım zaten geri. O da zaten fark etti ben hemen. Evet evet. Bu da bunun adı neydi?
Yani kıl payı bir kazayı önledik. Gel. Ya bunun adı Ateş de.
Ateş, bir tane daha vardı ateş. <laughs> Kırık. <laughs> Evet, mantıklı. Kırık. <laughs> Belli. Kırık olduğu belli Ali abi.
Abi. Gel. Dur. Dur. Gözlerini pörtledi kalan beni kapacak şimdi.
Doğru. Sıkıntılı. Ali ağam.
Kafa kırık bunu.
Evet Ali ağam şimdi
Bir arkadaşımız da geldi.
ha, satılmış ağa da gelmiş. Satılmış ağam hoş geldin.
Siz hoş geldiniz.
Sağ ol, hoş bulduk. Ne var ne yok?
Çok şükür Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Biz de iyi, teşekkür ederim. Ne yaptın? Kostümü değiştirmişsin.
Valla sahne kıyafetlerimizi giydik, ne yapalım?
Senin çiftlikte bir aşağı herhalde değil mi?
Sıkıntı yok ha.
Alağımızla yan yanayız, komşuyuz işte.
Evet, satılmış ağamızın da bir çiftliği var yine aynı şekilde kanatlı hayvan üzerine. Değil mi? Oraya da gideriz inşallah.
Onda bela ağrıyor. Yine bela ağrıdığı için belli çiğniyor.
Abi
He. Çek. Bel ağrısına birebir abi. Alttakinin beli ağrıdığı için üstteki onun çiğniyor.
Bela için belli mi çiğniyor Alam?
Ya. Alttakinin beli ağrıyor da.
Burada her şey organik.
Bel ağrısına birebir.
He, doğal. Doğal.
Zaten bizim istediğimiz de o, her şeyin organik, doğal olması değil mi?
Ha, doğallık. Beyaz da. Mesela şu Amerikan ördeğinin dişisi.
Bunun erkeği var. Büyük o biraz daha o. Pekin ördekler şu beyazlar var ya, onlar Pekin ördeği.
Yok ha, örde, Pekin örde.
Ha, yeşil başlar var, onlar ayrı. Şu ruyen ördekler var.
Şu benim kapalarında şey olan ne sarı sarı?
Ruyen ördekler var. Boynuzu var.
He.
Ha, gıdıklısı var mesela, gıdığı var. Takozlar var yani.
Hem ticari hem hobi amaçlı vakit geçiriyoruz.
Abi gene çoğu %90 hobi. Ticaret şu. Hayvanların yem maliyetini kurtaralım tamam. Yani ticaret
Kurtarabiliyor musun peki bu şartlarda, bu zamanın şartlarında?
biraz zor abi. Yem maliyetleri çok arttı ya. Eskiden iki katına çıktı şu anda. Halen bizim gaz aynı para. Değişmiyor. Yem maliyetleri iki katına çıktı. Ama Allah'a şükür olsun yani biz pek ticari amaç gütmediğimizden.
Evet, zaten hobi amaçlı yaptığım için diyorsun, onun da pek bir önemi yok.
Ya yani parayla pek bir işimiz yok. Para bizi sevmiyor, biz de parayı sevmiyoruz.
Evet. Bu şekilde iyi diyorsun.
Abi ben memnunum hayatımdan. Bir sıkıntımız yok, Allah'a şükürler olsun. Yani tavsiye ederim.
Kolaylıklar diliyorsun.
Tavsiye ederim arkadaşlara böyle bir şeyle uğraşmasını.
Evet, yeri olan için tabii iyi bir şey yani sonuçta hobi amaçlı.
Hayvanlarla uğraşmak, hayvanlarla uğraşmak, insanlarla uğraşmaktan daha kolay.
Stresini alır.
Her şey abi, her şey.
Rahatlatır.
Rahatlatır. Huzur var abi ya.
Doğru.
Çay demliyoruz. Arkadaşlar gelenden çok.
Hani çayımız nerede?
Çayımız abi aşağıda. Satılmış beyin orada hazır.
Biz orada içtiydik ama.
Bir daha içeriz abi. Soba yanıyor. Soba yanıyor. Şöyle böyle. Tamam.
Evet Ali ağam, her ne kadar bunu işi hobi olarak yapmış olsan da haliyle bu hayvanların bir masrafı var değil mi? Yem masrafıydı, su masrafıydı.
Evet abi. Var. Var abi.
Doğru mu?
Doğrudur abi. Yem maliyetleri yüksek. Masrafı var. Ya işte sınırlı sayıda ya biz de bunları satmayı düşünüyoruz yani.
Yani sonuçta bu masrafları karşılayabilmek için tavuğa, ördeğe ihtiyacı olan insanlar da gelip senden bu ihtiyaçlarını giderebilirler. Doğru mu?
Doğrudur abi. Yani bizimkiler tamamen doğal. Yani doğal beslenen, doğal şartlarda duruyan o şekilde ve yani biz kendimiz için yaptığımız için, kendim için ne gerekliyse yani ben nasıl doğal besleniyorsam bu hayvanlarda alan kişilerin o kadar doğal beslemesini sağlamak istiyoruz yani.
Anlaşıldı. Evet, buradan da mesajımızı vermiş olduk. Tavuğa, ördeğe, hindi, gaz, evet gaz söylemedik gibi ihtiyacı olan insanlar da gelip buradan sınırlı sayıda tabii, çünkü o kadar hobi amaçlı olduğu için haliyle tabii yem ihtiyacını falan karşılamak için haliyle satışını da yapabiliyoruz diyorsun.
Hindi, gaz. Evet. Abi sınırlı sayıda yardımcı oluruz. Fazla yok. Doğrudur abi. Evet, evet, evet.
Peki biz de çiftliği, Ali Baba'nın çiftliğini bize gezdirdiğin için sana teşekkür ediyoruz.
Abi ben teşekkür ederim aslında.
Hayırlı işlerin,
Değerli, değerli vaktini ayırdığın için ben teşekkür ederim. Her zaman beklerim çay içmiyor Hüseyin abi.
hayırlı işlerin olsun inşallah. Gayet güzel bir uğraşı. Hem vakit geçirmek hem de stresi atmak, rahat yaşamak değil mi?
Evet, çok doğru.
Çok güzel. Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler diliyorum Ali ağam.
Sağ ol, teşekkür ederim. Size de çok teşekkür ederim ben. Kolay gelsin.
Çay, ha doğru bak, çay koymadık değil mi?
Ya çay yan tarafta abi. Hatırmış ya var ya.
Vallahi dediğin gibi satılmış ağam, gel bakalım bir. Dedik evet, bir çay içelim dedik alaya. Senin mekanı gösterdi bize.
Yani.
Abi.
Abi çay içelim diyorum, maşallah bir bardak çayını görmedik.
Lan abi sen varsın ya. Abi sen varsın ya.
Abi, o mevzu değil de çay içmeye çağırıyorum, bir bardak çay.
Haftaya haftaya. Ayağı kesilmesin.
Komşu komşu komşunun kulüne muhtaçtı. Satılmış ağam.
Abi ayağı kesilmesin.
Ya illa ki illa ki.
Yani o da Ala da öyle düşündü hani nasıl olsa satılmış ha ben o o ben ben o.
O ben.
He, öyle düşündüğü için mümkün.
Sıkıntı yok.
Peki. Sana da teşekkür ediyoruz. Çayımızı içtik. Sıcak patatesimizi yedik kuzinede. Sağ ol, sağ ol, var ol. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun cümlemize inşallah. Her zaman bekleriz.
Abi Allah razı olsun. Her zaman bekleriz.
Eyvallah.